Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Merkez Premium Yayınları'nın TYT Türkçe konu soru fasiküllerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen açalım. Arkadaşlar içerisinde 15 adet fasikül bulunuyor. Sözcükte anlam konusuyla başlayıp noktalama işaretleri konusuyla bitiyor. Fasikülleri kopartarak da kullanabilirsiniz. İlk olarak bu şekilde tanımlar, özet halinde konu anlatımları ve uyarılar verilmiş. Bolca etkinlik ve sorular bulunuyor arkadaşlar. İçerisinde ÖSYM'de çıkmış sorular da bulunuyor bu şekilde. Sonrasında kavrama testi, pekiştirme testi ve güçlendirme testi var. Fasiküller hep bu düzende devam ediyor arkadaşlar. Her fasikülün başında kare kodlar verilmiş. Bu kare kodları okutarak hem konu anlatımlarına hem soruların çözümlerine hem de etkinliklerin çözümlerine ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.